E, uzun süredir bel fıtığı rahatsızlığı çekiyordum. Fizik tedavi ve diğer tedavi yöntemlerinden bir sonuç alamadım. En son artık ameliyat olma haddesine gelmiştim. O arada bir tanıdığım Şükrü Mehmet hocamı tavsiye etti. Sağ olsun Şükrü Mehmet hocam bir on iki seanslık bir ozon tedavisi uyguladı bana. Yaklaşık bir beş altı seans sonra ağrılarım tamamen gitti. onuncu seanstan sonra da tamamen normal hayatıma döndüm. Ondan sonra da hocamın tavsiyesiyle Reformer Pilates'le diğer kaslarımı güçlendirdim. Da şu an sporumu yapıyorum, futbolumu oynuyorum. Gayet memnunum. Hocama çok teşekkür ederim.
Hastamız bize geldiğinde bel fıtığı nedeniyle daha önce çeşitli tedaviler görmüş, fizik tedavi de dahil olmak üzere. Ancak bunlardan fayda görmemişti. Biz hastamıza ozon tedavisi başlamayı uygun gördük. Hastamız bize geldiğinde ameliyat kararı da alınmıştı. Ameliyat olmak üzere geldi. Sonrasında ozon tedavisine başladık. on iki seans ozon tedavisi uyguladık. Ozon tedavisine başladıktan bir süre sonra ağrıları belirgin derecede azaldı. Ozon tedavisi bittiğinde normal hayatına tamamen döndü. Hatta sonrasında da spora başladı. Şu an aktif olarak futbol oynuyor. Ağrılarından tamamen kurtuldu ve normal bir yaşama kavuştu. Ameliyat kararı verilmiş bir hastanın ozon tedavisiyle normal hayatına dönmesi, hatta spora başlaması bizim için de çok bir gelişme oldu. Tedaviye başlamadan önce çekilen M R'larıyla tedaviden sonra çekilen M R'ları arasında da belirgin derecede fıtıklarında küçülme olduğu izlendi. Buradan da e, ozon tedavisinin fıtıklarda belirgin derecede bir iyileşme ve küçülme yaptığı M R görüntüleriyle de gösterilmiş oldu.
Şükrü Mehmet hocama ben beni ameliyattan kurtardığı için çok teşekkür ederim. İlmine bilimine sağlık.
Hastamızın ilk geliş M R'ı bu. L beş S bir seviyesi dediğimiz bölgede belirgin, kocaman bu siyah mouse'un ucuyla gösterdiğim alan fıtık bölgesiydi ve ciddi derecede omuriliğine baskı yapıyordu. Fıtık alanı burası. on iki seans ozon tedavisi gördükten sonra hastamızın çekilen kontrol M R'ında L beş S bir seviyesindeki bu fıtığın belirgin derecede küçüldüğü, gerilediği, omuriliğe uyguladığı basıncın ortadan kalktığı izleniyor.